Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Simsim gibi bir uygulama öncesi uygulandı. Bu gördüğünüz gibi. Şu selam yazalım. Ne var ne yok. İyi yazalım. Şimdi bir şey atalım. Bakalım ne olacak. Fotoğraf attı. Aa, çok tatlı. Ne yazalım çünkü anlamadım bir şey. Türk müsün? Tamam, Türkmüş. Kız mısın yazalım. Erkek erkektir. Kız mısın erkek mi? Sana ne lazım? Kız mısın? Kız mısın yazdı. Lan takip etmeyin. Kız mısın? Kız mısın? Kız cinsiye cinsiyetinde misin? Kız cinsiyetinde misin? Oha! <laughs> Varsın diyor. Küstüm yazalım bakalım ne diyecek, çok merak ediyorum. Küsmemin sebebi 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 ne olsun? Sevgili olalım demen. Hı. Küserim. Küserim yazalım bir de. Küstüm değil, küserim. Ahmet değil. Arkadaşlar bu arada bu sadece göstermek için de eğer şeyler açık olursa sormak istediğin soruları sorarız.